Hemşireler gelmiş. Aşı olacağım. İğneyi gördüm, kocamandı. Bırakın, istemiyorum. Acımayacak. Şşş, sessiz sessiz. Hemşireler gelmiş, aşı olacağız. İlk ben olurum. Ben çok korkuyorum. Benim aşı kartım var, ben olmayacağım. Nereye gidiyorsun? Soran varsa öldü dersiniz.
Kalemimi evde unuttum ya, bir tane versene. Ben kullanıyorum, veremem. Lan sende 3 tane var. Bana ne ya, git başkasından al. Benim oldu. Ne yapıyorsun gerizekalı? O kalem senden. Ya! <laughs> Kolaysa gel, ne yazıyor kapıda? Erko Toilet. Çizgiye bak çizgiye. <laughs> Ver şunu bana. <laughs> Öyle mi?
Nasıl gireceğiz? Önce ben girmem. Hayır hayır, önce sen gir. Önce sen gir. Hayır ya. Hayır, sen çal. Ben çalamam ya, ben çalamam. Hadi ya, çal. Gel. Ne yapıyorsun gerizekalı? Hadi girsene, kadın seni bekliyor. Gel buraya gel. Hocam merhaba. Hoca gelmemiş, ders var. Sonunda. Yo, gelmiş, ben arabasını gördüm. Al işte ya. Of ya.